Merhaba arkadaşlar, biz bugün sizinle doğal bir indikatör olan kırmızı lahana ile asit baz deneyi yapacağız. Ama öncelikle size biraz bilgi vermek istiyorum. İlk önce pH kavramından bahsedeceğim. pH kavramı bir çözeltinin asit mi baz mı olduğunu belirlememizi sağlayan bir ölçü birimi. Eğer pH yedinin aşağısında, yani yediden düşükse bu asit. Eğer pH tam yedi ise bu nötr, yediden büyükse de baz. Şimdi öncelikle deneyimize geçmeden önce bu kırmızı lahana suyunu nasıl elde ettiğimden bahsedeyim. Kırmızı lahana suyunu ilk önce suyu kaynattım, sadece suyu. Ondan sonra lahana, su kaynadıktan sonra aldım ve küçük bir kabın içerisine doldurdum suyu. Daha sonrasında kırmızı lahanaları böyle e, küçük küçük keserek böyle e, suyun içerisine attım ve biraz bekledikten sonra rengini verdi. Ben de bardakları eşit derecede doldurdum. Şimdi deneyimize geçelim. Benim bir limon suyum var. Elma sirkem var. Su, karbonat ve çamaşır suyu var. Şimdi bunların baz mı asit mi olduğunu anla, bunu kırmızı lahana suyunun üzerine dökerek anlayacağım. Ama nasıl olacak bu, nasıl baz mı asit mi olduğunu anlayacağım. Bu e, döktüğüm maddelerin e, üzerine, kırmızı lahananın üzerine döktüğümde renk kırmızı ve tonlarında olursa bu asit olacak. Renk değişimi gözlenmezse bu nötr olacak. Eğer renk değişimi mavi ve yeşil tonlarında olursa da bu baz olacak. Şimdi deneyimize geçelim. İlk önce limon suyumu döküyorum. Evet, renk değişimi gözlendi. Kırmızı pembemsi bir renk oldu. Yani bu asitmiş. Şimdi elma sirkemi de dolduruyorum. Evet. Bakın bu da kırmızı pembemsi bir renk oldu. Bu da asitmiş. Yani elma sirkem de aslında asitmiş. Suyumu doldurdum. Bir renk değişimi gözlenmedi. Yani bu nötrmüş. Şimdi karbonatı dolduracağım. Evet, renk değişimi gözlendi. Bakın mavimsi bir tonda oldu. Yani bu bazmış, karbonatın bazmış. Şimdi çamaşır suyunu dolduracağım. Yavaş yavaş renk değişimi gözleniyor. Bakın ilk önce mavi tonları şimdi yeşile doğru dönüyor. Yeşile doğru dönünce de ne oluyordu? Baz oluyordu. Yani çamaşır suyum da bazdı. Toparlamam gerekirse limon suyum asit, elma sirkem asit, su nötr, karbonat baz, çamaşır suyu da baz. Deneyimiz burada sonlandı. Teşekkür ederim.